Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta Cuma günü BİM marketlere gelmesi planlanan aktüel ürünleri sizler için tek tek ve net resimlerle hazırladım. Katalogda gerçekten mükemmel ürünler var arkadaşlar. Kataloğa geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Mutlaka kanalımıza abone olup videoları beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın.
Oval tepsi 220 lira fiyatı. Emsan alüminyum ezme sahan 18 cm 350 lira.
Alpina yuvarlak kek kalıbı ve 12'li muffin kek kalıbı adet fiyatı 250 lira. Kadın simli ayakkabı 38 ve 39 numaralarda gelecek, 330 lira olacak fiyatı.
Kütahya porselen tuzluk ve biberlik seti ikili bir set 65 liralık fiyatı olacak.
Colorina'dan ayaklı kek tabağı 32 cm arkadaşlar, 150 liralık fiyatı olacak.
Kapaklı televizyon ünitesi 1500 liralık fiyatı var.
Vileda Spino Ultra Sistem yedek paspas 60 lira fiyatı. Et bıçağı geliyor, 38 liralık fiyatı var bu ürünün.
Banyo seti 230 liralık fiyatı olacak, beşli bir ürün.
Derin organizer geliyor, farklı renk seçenekleri mevcut, fiyatı 34,50. Metal kapaklı bölmeli deterjanlık 180 liralık fiyatı var bu ürünün.
Saklama kabı 3 litre, adet fiyatı 50 lira.
3 katlı duvar tipi düzenleyici 55 liralık fiyatı olacak bu ürünün.
Kumtel vakum makinesi 900 liralık fiyatı olacak.
Kapaklı leğen 10 litrelik bir ürün, farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı 70 lira.
Polo Smart akım korumalı priz 280 lira fiyatı, 2 yılda garantili.
Pasta ve kek saklama ve taşıma kabı 80 lira fiyatı.
Erkek kartlık geliyor, 4 gözlü ve metal mekanizmalı bir ürün, 60 liralık fiyatı var.
Elektrikli bisiklet 2 yıl garantili, 40 bin liralık fiyatı olacak.
Kumtel inox panel sürgülü aspiratör 900 liralık fiyatı var.
Bardaklı başucu sürahisi 700 cc büyüklüğünde arkadaşlar, 80 liralık fiyatı olacak. Kahve yanı bardağı geliyor arkadaşlar, altılı set olarak 100 liralık fiyatı var. Çizgi gravürlü kepçe ve kaşık altlığı geliyor arkadaşlar. Farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 20 lira olacak. Cam kurabiyelik 200 liralık fiyatı var.
Cam renkli gravürlü sürahi 1800 ml 280 lira. El havlusu %100 pamuk bir ürün 25 lira.
Tek fiyat ürünler var arkadaşlar. Farklı çeşitlerde ürünler, adet fiyatı 34,50 olacak.
HP Gaming Laptop 28.000 lira olacak fiyatı.
Vileda'dan Spino Ultra temizlik seti 500 liralık fiyatı olacak.
3 kapaklı metal ayakkabı dolabı 1200 lira. Crinkle yastık kılıfı 95 lira.
Yuvarlak banyo taburesi farklı renkleri mevcut. Adet fiyatı 60 lira olacak.
Çift kişilik Crinkle yorgan 560 lira.
Saplı bölmeli düzenleyici sepet 39,50'lik fiyatı olacak.
Erkek terliği 70 liralık fiyatı olacak. Farklı numaraları mevcut.
Artemis şekerlik geliyor Lav markasından 55 liralık fiyatı var. Benante'den altılı çay tabağı seti 130 liralık fiyatı olacak. Banyo seti geliyor, altılı set fiyatı 550 lira.
Borosilikat bombeli bardak 300 mililitre 70 lira fiyatı.
Okyanus Home'dan sıvı sabunluk çeşitleri farklı renkleri mevcut, adet fiyatı 39,50.
Dikdörtgen saklama kabı 37,50'lik fiyatı var.
Lav markasından boyalı Artemis meşrubat bardağı 27,50 olacak fiyatı. Colorina'dan cam kase üçlü set olarak 75 liralık fiyatı var.
Hisar Optima çelik çaydanlık 700 lira fiyatı.
Bambu kesme tahtası seti üçlü bir ürün 130 liralık fiyatı var.
Çift renk kase çeşitleri geliyor. 3 litrelik arkadaşlar bu ürünler, adet fiyatı 29,50, farklı renkleri de mevcut.
Çift kişilik lastikli çarşaf farklı renkleri mevcut, 165 liralık fiyatı var. 22 santimetrelik karnıyarık tenceresi 250 lira fiyatı. Işıklı mini scooter farklı renk seçenekleri mevcut, 600 liralık adet fiyatı var.
Benante kahvaltı seti geliyor. Tam 12 parçalık bir ürün, 440 lira fiyatı.
Hisar Optima çelik karnıyarık tenceresi 600 lira fiyatı.
Plastik raf ünitesi 3 katlı bir ürün, 220 liralık fiyatı olacak. Benante üçlü desenli saklama kabı seti 330 liralık fiyatı var.
Tek fiyat plastik ürünler, her bir ürün 16 liralık fiyatı var.
Hisar Optima çelik derin tencere 22 cm 580 lira.
Tek fiyat maşa çeşitleri geliyor. Pasta maşası, makarna maşası ve salata maşası, adet fiyatı 45 lira. Benante şık termos cam iç haznesi mevcut 1 litrelik bir ürün, 600 liralık fiyatı var. Jumbo boy soyacak farklı renk seçeneklerinde adet fiyatı 21,50 olacak. Baskılı minder geliyor 40'a 40 cm, 49,50 olacak fiyatı.
Çift cidarlı kupa 100 mililitrelik bir ürün 80 liralık fiyatı olacak. Deterjan hazneli mop geliyor. Mikrofiber paspaslı beraber arkadaşlar 420 lira. Benante fanuslu kahvaltılık 320 liralık fiyatı var. Polo Smart'tan Bluetooth hoparlör geliyor. 2 yıl garantili 250 liralık fiyatı var.
Kahvaltı seti 9 parçalık bir ürün 400 liralık fiyatı var.
Çok amaçlı organizer sepet 3 katlı bir ürün 430 liralık fiyatı var. Buzdolabı organizeri şeffaf sepet geliyor 60 liralık fiyatı var. Zincirli telefon çantası 169 liralık fiyatı var.
Duvar saati çeşitleri geliyor, adet fiyatı 180 lira.
Lüks kapitoneli yastık adet fiyatı 160 lira.
Erkek boxer ikili fiyatı 75 lira arkadaşlar.
Relax çelik termos 350 lira olacak fiyatı.
Tek fiyat fırça çeşitleri 19.50'lik adet fiyatı olacak.
Molinella ikili yastık kılıfı adet fiyatı 60 lira. Dekorlu meşrubat bardağı 69 lira üçlü set fiyatı.
Tek fiyat mutfak ve banyo ürünleri adet fiyatı 15 lira olacak.
20 jant çocuk bisikleti 2 yıl garantili 2600 lira.
Colorina'dan çay tabağı altılı set 110 liralık fiyatı var.
Çok amaçlı organizer sepet 49,50'lik fiyatı var.
Işıklı plazma küre pille çalışan bir ürün 240 lira fiyatı.
Rakle kulplu çay bardağı altılı set fiyatı 150 lira.
Kumtel markasından inox tost makinesi 1500 liralık fiyatı olacak.
Çiçek desen kayık tabak 20 cm adet fiyatı 30 lira. Işıklı mousepad 200 liralık fiyatı var bu ürünün.
Hazneli rende geliyor, fiyatı 120 lira. Mandal çeşitleri geliyor 20'li paketlerde 23.50'lik fiyatı var.
Smart Drone 2 yıl garantili bir ürün 1600 liralık fiyatı var.
Benante kapaklı desenli sosluk geliyor 170 liralık fiyatı var. 9,5 litrelik kare badya çeşitleri geliyor farklı renklerde adet fiyatı 36.50.
Kumtel 5,5 litrelik dijital yağsız fritöz 2100 lira.
Çift kişilik nevresim seti 470 lira. Tek kişilik nevresim seti 370 lira fiyatı.
Fitilli kapri pijama takımı kadınlar için large ve x large bedenlerde adet fiyatı 185 lira.
Türk kahvesi makinası Fakir markasından 2 yıl garantili 900 liralık fiyatı var.
Cam ayaklı latte bardağı seti üçlü set 100 lira. Tefal'den beşli servis seti 6 taksit fırsatıyla 350 lira fiyatı.
Molinella tek kişilik lastikli çarşaf %100 pamuk bir ürün 110 lira. Çift kişilik nevresim takımı 730 lira. Naturlove'dan bambu sunum ürünleri adet fiyatı 140 lira olacak. Dikdörtgen saklama kabı 47,50 fiyatı.
2 litre saklama kabı adet fiyatı 40 lira olacak.
Polo Smart akıllı bileklik saat 2050 lira.
Yarım litrelik saklama kabı adet fiyatı 20 lira olacak. Mouse ve mousepad ikili bir ürün 160 liralık fiyatı olacak.
Jakarlı banyo havlusu seti ikili bir ürün, fiyatı 150 lira olacak.
Emsan alüminyum ezme sahan 18 cm 250 lira.
Cam kupa seti altılı set fiyatı 100 lira olacak. Kadın spor ayakkabı 38 ve 39 numara olarak gelecek, 360 liralık fiyatı var. Desenli badye geliyor, 6 litrelik, farklı renk seçenekleri mevcut. Adet fiyatı 33 lira. 2 katlı çekmeceli düzenleyici 150 liralık fiyatı var bu ürünün. Dikdörtgen saklama kabı seti üçlü set fiyatı 24,50 olacak. Mini ütü masası geliyor, 30'a 74 cm boyutlarında 220 lira fiyatı.
Arnica köpüklü otomatik Türk kahvesi makinesi 3 yıl garantili 1000 lira olacak fiyatı.
Kot pantolon erkekler için X-Large bedende geliyor, adet fiyatı 290 lira. Tekli bebek body geliyor, 3, 6, 9 ve 12 ay için arkadaşlar %100 pamuk bir ürün, adet fiyatı 45,50. IceMax'ten buzlu termos 24 litrelik bir ürün, adet fiyatı 750 lira.
Senna 43 inç Full HD Google TV 6900 lira.
Havlu saç bonesi farklı renk seçenekleri mevcut, adet fiyatı 39,50.
Masa örtüsü 140'a 210 cm, farklı renkleri mevcut, 90 lira adet fiyatı. Arnica elektrikli süpürge 2700 lira fiyatı.
Evet, bir kataloğun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizler de gelmesini istediğiniz ürünleri ve ürün fiyatları hakkındaki yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoya bir beğeni atar ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.